Hepinize merhabalar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yani maalesef <laughs> ağzımda kiraz var hocam. Arkadaşlar bugün sizler, bu arada benim adım İpek. Yani Gül.
Ben Hafsa.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kiraz
Yanlış kirazı seçersen yenilirsin oynuyoruz.
kaybedin. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, şu oyun şöyle, bence bu aralar çok e, berühmt diyorlar da e, e, heh, meşhur olduğu için belki biliyorsunuz da ama ben yine bilmeyenler için anlatayım.
Ee...
Nihal yeter artık. Ciddiyim. Çekmem bu videoyu. Ondan sonra işte mesela ben bunu seçtim ama o görmedi ve bunu yerse kaybediyor. Ve bende de aynı şekilde. Şimdi Nihal önce sen arkamdan.
Tokat atsaydım Allah'ım ya.
Nihal kendini de kapat. Hı. Evet. Tamam. Arkamı dönüyorum. Yediğini biliyorum.
Yemiyorum.
Bence yiyorsun. Tıkır tıkır sesi.
Yemiyorum.
Tamam, sıra bende değil mi?
Evet. Tamam, şimdi seçtik.
Şimdi oyunu bitene kadar şey yapıyoruz. Önce ben başlayacağım. Korkuyorum. Güzel mi? Oh.
Güzel mi?
Hmm.
Arkadaşlar bu arada öde <laughs> ödül elli euro. En sonda.
Oh. Tamam. Ne bilemedim. Şunu.
Yani kaybeden ödülü almıyor diyelim. Hayır değil.
Değil. Sıra yine bende. Çok korkuyorum. Hmm. Sıra yine bana. Oo.
<laughs> Hayır değil değil.
Allah oluyor.
Hmm.
Değil. Çok korkutucu.
Lan bu çürük, ben bunu yemiyorum.
Değil. Çok korkutucu. Hı?
<laughs> Çürük.
Şimdi yemiyor. Değil bu ara.
Söylemem bunu. Değil. Değil.
Çürük bu zaten, yemeyeceğim.
De. Hayır, ellediğini yemek ne?
Ama çürük, yemeyeceğim.
Ya altı yemin ederim tadı gelmiyor. Ben de az önce çürük bir tane yedim.
Delikli delikli içine worm girmiş bunun. Delikliyse worm girmiş.
Bu delikli değil ama. Bunlar bunlar delikli gözüküyor ama delikli değiller.
Lan burada benimkisi vardı. Nereye gitti İpek bu?
Lan ben yemedim onu. Sen yemişsin.
Ben buradakini yedim.
Ben yemedim. Arkadaşlar ben bir video kayıtlarına bakmak istiyorum. Arkadaşlar bunun partisi geliyor. Arkadaşlar maalesef kayıtlardan bir şey anlamadık. O yüzden Nihal başka bir tane seçecek. Umarım aynı şeyi seçmeyiz. Çok korkuyorum aynı şeyi seçtiğim. Evet, aynı şeyi seçersek düşünsenize ikimiz de onu yemiyoruz.
Tamam hadi.
Tamam. Ee, ben devam ediyorum. Burada da vardı bu arada arkadaşlar, oraya kaymış. Değil mi? Dikkat et. Değil.
Ben de sıra.
Çok korkutucu ya.
Bu şeyli mi? Ha değilmiş bu.
Değil. Ya. Çok korkutucu.
Bu mu?
Aha.
Değil. Korkuyorum.
Değil. Bu mu?
Lan sen çürük mü seçtin?
Bu delikler küçük çürük değil. Baksana. Tertemizler. Bilemedim. Kanka. Hangisi? Aa, bırakalım şu. Oh! O değil. Anlaşıldı bu senin. Ben de bunu yiyeyim. Değil değil mi? Ya oyun bitti. Sıra bende. Çekil, sıra bende.
Hangisi senin?
Bu benim de. Bu senin de.
Lan onu ben seçtim.
Lan onu ben seçtim.
<laughs>
<laughs> Niye onu da ben... Kanka biz aynı şeyi seçmişiz. Nerede anladın onu seçtiğimi?
Ya ben o sesim lan.
Kanka.
Arkadaşlar oyuna başka şeylerle devam ediyoruz.
Evet, ne, neyle? Ha bu arada yine no ile yes'e devam ediyoruz. O zaman devam.
Hayır. Bu oyunla ama başka meyvelerle.
Do. Boyunla mı? Tamam. Elma getiriyormuş. <laughs>
Hayır canım.
Coco Pops mu getireceksin? Ne getirecek Allah? Neyse biz hazırlayıp geliyoruz.
Çikolata. Çikolata. Hayır dokunma. Çikolata. Çikolata. Yemeyeceğiz zaten. Tutacağız.
So, ben yiyeceğiz sandım. Hepsini koy. Tutacağız bu arkadaşlar. Bunu yemeyeceğiz. Allah. Arkadaşlar biz bunları dizip hemen bir geliyoruz. Evet arkadaşlar dizdik, çikolata seçtik. Bunları yemeyeceğiz çünkü çok çikolata yemek çok zararlı. O yüzden elimizde tutacağız. Yani kenara alıp kenara koyacağız. Ya bu sefer ben başlayayım bari. Göremiyorum ben. Nihal ne seçti acaba? Çıldıracağım burada. Hadi Nihal hızlı. Kız hızlı.
Aa, dur bir saniye. Ay ses duydum. Şarkı söyle.
Rani ha he ha ha hay hay Korece konuşuyorum. Hay ho ha la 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 la.
Tamam.
Tamam. Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya Resulallah hangisi ha? Sen de zor. Tamam.
Sen önce başla.
Tamam. Hı. Hı.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Hı hı.
Hayır, hayır, hayır.
Bombastic side eye.
Çok korkuluyorum.
Criminal offensive side eye.
Bu?
Bombastic
Bir tek olduğu için acaba bunu seçmiş olabilir mi dedim.
side
Ya şey yaptıklarını şuraya. Devam et. Ha. Çok korkuluyor. Yes! Hadi be! Hadi.
Aa. Kanka. Aa. Sıra sende. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Aa, o benim de şurada var. Mu? Yes. Aa, hangisini sen aldın? Benimki. Vallahi benimki. Dararından da bir sıfır öndeyim. Ah ah. Bir sıfır öndeyim.
İnanmıyorum.
Yemin ederim ki o benim de.
İnanmıyorum.
Arkadaşlar şahit. Hadi toplayalım buraları. Bir, bir de, aa, bu arada bir önceki bir önceki videomuzdaki challenge'ımızda ben kazanmıştım.
Ah.
Bugün e,
Şimdi zeytin ne oluyor? Zeytin koyacağız.
kanka zeytin ne saçma. <laughs> Neyse arkadaşlar biz hemen ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi zeytinle devam ediyoruz dedik. Nihal kendine bir kase koydu ekstradan. Ne nereye gidiyor? Evet. <laughs> Neyse bu sefer sıra sende. Dön bakayım. Dön. Böyle kapat. Nihal sen de kapat ama. İkimiz kapatmamız lazım. Hmm. Umarım gerçekten bakmıyorsundur. Yoksa eğlen bir dakika kamerayı ayarlıyorum. Hı. Daha güzel oldu böyle. Hmm. Şunu diyorum. Tamam. Sıra bende.
Tamamdır.
Tamam. Kim başlıyor burada burada? Kıl varmış.
Sen başla.
Ne?
Sen başla.
Okey. Ne? Evet o. Ağzın çoktan. Yemin ederim ki o. Bak aklını tutun, ikinci sırada ikinci ikinci ön sıradaki e, ikincisi.
Ne? İkincisi bu.
Video kurduktan sonra arkadaşlar bu videonun da herhalde kazanı ben oldum. Bravo.
Zeytinler benim.
Hayır zeytinler benim. Zeytinler benim.
<laughs>
Hayır doğrumu getir.
Ben getiriyorum.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hep bekliyoruz. Çok bekleriz. Hep bekliyoruz.
İpekçim namaz.
Halledeceğiz. Bekliyoruz. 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 Arkadaşlar Nihal ne zaman gelecek acaba? Umarım geliyordur. Hadi bakalım. Yatarız. Onu da yatarız. Yatarız. Bekliyorum. Bekliyorum. Acaba nereden getiriyor? Sahte para getirmiyordur umarım. Sahte getirmiyordur umarım. Sahte getirmiyordur umarım. Allah! Vallahi gerçek para.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.
Benim param, benim, benim param, benim.
Tamam arkadaşlar görüşürüz.
Ben kazandım.
Bye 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 to the tears we cry. Bye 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 to the times we lie. Bye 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 to the fights at night. Dance all alone in the neon light. Oh, two steps back.